Slowly kisses passing by the river.
Selamünaleyküm tekrardan beni izleyen herkese. Bugün WOLFTEAM severlere özel WOLFTEAM'de kurt hucumu diye adlı bir kurt modu oyunu çekeceğim. Evet, başlamadan önce kanalıma like atmayı unutmayın. Evet, saçım da bu arada çok müthiş. Efsane bir saçım var. O saça bakalım, nasıl fönlemişim lan? Nasıl fönlemişim? Tamam, güzel, neyse. Evet, bu arada facecam'ini görüyorum. Şimdi oyunumuza başlayalım. Evet, şimdi şöyle başladık. Kurtuz biz. Kaç kilo alacağız sayacağız bak. Şu lan 4, şu 1, şu 2, ilk kan, şu 3, şu 4, şu 5, 4, şu 5, şu 6, şu 7, şu 8, 8, 9, 9. Bak dalga dalga, oyun dalga dalga. Birinci dalgadayız şimdi biz. Evet. Evet. 10. Bak 10. Bu 10. Şimdi gelelim. Başka var mı? Var. Çünkü dalga bitmedi. 11, 12. Şimdi oyundaki bu kurtları anlatayım. WOLFTEAM yapımcıları herhalde bu oyunu zombi kurt eklemişler. Bu hani zombiler de üstümüze üstümüze geldiği için bir nevi olmuyor. Ama en güzel özelliği ise biz de kurt olabiliyoruz. Baba 12 değil, kaç? 14, 15 almamız lazım. Bizim 15 tane kurt öldürmemiz lazım. Ve biri bug'a girdi, takıldı biraz bir yerde. Ve biz de takıldık, attı bizi. Bakın birinci dalga 15 kurt öldürdük. Toplam kaç kurt öldürdüğümü söyleyeceğim ve ölmek yok. Ölmek yok. Tamam, yine fark etmez, aynısını seçelim. Gel. Bugün bak bu sefer zombiler bir tık daha artık öfkeli zombiler geliyor. Bunlar bir şey atıyor uzaktan. Evet. Ve şöyle dalıyoruz. Dal. Bak mesela buna da tek atabilirsin. Buna da tek, buna da tek, buna da tek, buna da tek. Bunlara tek atılır ama biri bize attı mı? Lan bekle. Bir zıplayabilsem. Tamam. Şimdi ecdatlarına maymun sıçrattım onları. Abi. Abi 250 canım kalmış. 250. 250. Bu oyun böyle. Benim tek sevdiğim kısmı böyle öldürebiliyorsunuz.
Evet. Bakalım şimdi ya. Gel. Şöyle. Şöyle hepsini alabilirsiniz. Ama bu silah pek etki etmiyor. O yüzden direkt kurtla şey yapalım. Öbür silahı değiştirip fark ediyormuş, anladım ki. Evet, kaç? 15. 15 kurt öldürmüşüz. 15, 20. Tamam. 20, 20, 20, 20, 22, 22, 23, 23, 25. Oh, 25 tamam. Kaç? 40 oldu. Evet, toplam 42 yani zombi kurt aldık. Zombi kurt. Şimdi 3. dalgada ise değiştirelim. Bakın şimdi bu daha iyi oluyor. Bakın şimdi bu silah. Bakın. Şöyle hop 3 yapalım. Evet. Şimdi 3. dalgada ise bir tık daha iyi. Farklı zombiler, farklı kurt olup bak. Bize bir şey atanlar öfkeli kurt. Saldıranlar zombi kurdu. Bakın bu öfke kurdu. Arkamızdaki zombi kurt. Onlara tek atılıyor. Çılgın kurt var. Onlar patlıyor. Ay, onlar bize takla atarak güçlü bir vuruş sağlıyor. İşte böyle bir şey atmayın. Atmayın abi. Atıcı mısınız siz? Atmayın. Bakalım bunda kaç kilo alacağız? Şimdi 11'deyiz. Toplam 40 kilimiz vardı. Şimdi 15 oldu. Hop. Bir tane R'ye basıp kükremem gerekiyor ve canım 200. Aa, 190. Hop. Bir yere gitmem lazım. Küçük zombicik seni. Küçük zombicik. Bakalım. Bakalım şöyle atalım. Lan. Canım 187 kaldı. Ve 21 kill. Evet. 21 kill. 21 kill. Hop. 21 21. Hop hop. Böyle içinden geçeriz. Bu arada gelenlerin içinden geçiyoruz. 21 kill. Ha, 23 olmuş. Şöyle bekleyelim. Gelsinler. 24 25 26 ve 28 28 hop 29 30 31 32. Evet. Hop.
Evet. 33. 34. Lan sen. 30. 36. Ben biraz şurada can basayım. Evet. Bir tane daha var. 37. Ay, aslında 3 tane var. Herhalde 40 tane olacak. Evet. Sen buradasın. 1 1 1. Canımı azalttı zaten, bir şey olmuyor. Bakalım. Oo, dalga 3 38 kaç alıyor lan? Ha, 78 kill. Evet, 78 kill. Evet, 78 kill. Evet. Evet. Şöyle elite alalım. Bir dakika. 1. Şöyle arkama falan iyi kollayayım. Şöyle. Aha aha, bunlar çok kötü. 4 3. Abi. Abi cehennem kurtları patlıyor. Cehennem kurtları patlıyor. Bunları iyi böyle toplayıp yavaş yavaş etraflarını çevire çevire öldürmem lazım. Şu an 2 leşim var. Çok güzel. Hoppa, patlayacaklar şimdi. 4 oldu. Evet, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. 240 can. Hop. Bunları böyle toplamam lazım yavaş yavaş. Hop, senin de içine geçeceğim. Senin de. Senin de. Senin de içinden. Senin de be. Şöyle. 7 leşim var. Burnumu karıştırdım. Videoda. Evet. Ne yapayım? Kaçındı. Siz sanki karıştırmıyorsunuz. Abi. Hadi biraz kastı da zıplayamıyorum. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim YouTuber olmak için. Canım azalmasın iyi. 9 oldu. Lan 176 abi. Abi. Oh my god, o iyi kurtuldu. Bak böyle topluyoruz. Gelin. Gelin. R'ye bas. Böyle sonra kendimizle birlikte canımızı da azalta azalta. Evet, ben bir kurtulabilsem. Lan en olmayacak yerlere gidiyorum var ya. Böyle yavaş yavaş. Anladınız mı? Böyle toplaya toplaya öldüreceksiniz dördüncü dalgayı.
Dördüncü dalgayı toplaya toplaya öldüreceğiz şimdi. Evet, sadece İbrahim Demiröz var. Hep oha, duvar içinden geçtim. Duvarın içinden geçtim. Oluyor zaten WolfTeam'da öyle şeyler. Hile falan zaten çok fazla. Tam kafadan 20 kilo ulaştık. 20 kilo. Ama 93 canım kalmış. O yüzden sakin sakin toplaya toplaya gördüğümüzü öldüreceğiz. Mesela bunlar gibi. 90 oldu. Bu avanaklar böyle gezerse olacağı belliydi. Lan atma atma. Atma. Tamam. Şimdi canımızı yenileyek. 82 olmuş. 67 oldu. Sakin ol. Hadi tam kafadan. 25 kill. 56. 56. Yaşamı yenile. Yenile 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 yenile. Yenile. Ha tamam. Oh be. Takıldığın şeye bak. Tamam, yavaş yavaş. Hop, hepsini öldüreceğiz. Kaç kilimiz var? Kile bakmam lazım. 29. 29 kill. Git. Bekle. 108 kill alacağız. Hadi. Hop. Nasıl ama? İşte oyun böyle. Aslında ben bu modları sevdiğim için böyle tek P, PV'leri sevdiğim için ya da P, P, V, P ve P'leri de takıldığımı daha eğlenceli oluyor aslında oyunda. Burada ben sola takılmaları daha çok severim. Sola sola. Evet, bu daha iyi. Aslında oyunun arka bir temasla müzik var, telif yer miyim bilmiyorum. O yüzden sesi kıstım. 36 kill. Evet, 36 kill. Hop. Şöyle alalım yavaş yavaş. Artık almaya başlayalım. Artık almaya başlayalım. Şöyle dalmaya başlayalım. 40 oldu. 40. 40. 44. Tamam. Tamam, dalga tamam. Evet, 45. Ne yapıyor? Hesaplayamadım. Hemen telefon. Aa, ne? 78 artı 45. 123. Tamam, 120. Hayır hayır. 123. 123 kill aldık. Hemen. Kusura bakmayın. Bu seferki daha şey geliyor. İlk kan.
5 kill. Evet, toplaya toplaya öldüreceğiz. Yani oyunda amaç bu. Hop. Hop. Ha böyle böyle. Evet, oyundaki amaç bu. Daha havalı. Böyle bir solayız. Biz bir sola. Sola sola. Kaç? 8 kill. 8 kill. Hop. 10. 10. Tamam. 10. 12. 12. 12 12 16. Bu. Tamam. 20. Hepsini kenarda görüyorum. 21. Şöyle şunu da alalım. Şunu da al. Oha, attı lan beni. Ha, 24. 24. 24. 24. Sıkışma sıkışma sıkışma. Tamam, canımı yenileyeceğim. Şuradan dalga 5'teydik değil mi? Evet, kaç? 31. 33. 108. 100. 108 canımız 35. 89'a düştü canımız. Acilen yenilememiz lazım. Lan 61 oldu. Uzaktan. Uzaktan. Hop. Şöyle gittiğimizde şey yapmıyor mu ya? Neden yeni son dalgadayız? Canımı çok iyi değerlendirmem lazım. Kalan 7. 7 tane kurt kalmış. Evet. Yani 45 tane kurt öldüreceğiz. 35 kaldı. 35. Bunları şeyle alalım.
Toplam 63 öldürme, ölme 1, altın 30 vermiş. Umarım videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kaç öldürmeydi? Yani 63 kill. Evet, buna kill diyelim, daha olur.